Orman yangınları projemiz Manavgat'taki son zamanlarda hem Alanya hem Manavgat hem Antalya'da çıkan yangınlardan yaklaşık 200 bin dönüm arazilerin yok olmasından dolayı biz böyle bir projede karar aldık. Projeyi yaparken yangınları erkenden söndürüp bu tampon sistem kurarak yangının harlığına ulaşmadan önce Turan taktiği gibi etrafını sarmak ve bu şekilde yangının etrafa büyüyüp gitmesini önlemek, olduğu yerde söndürmek. Şimdi projemiz sensörler kullanarak yangını ilk başta tespit eder. Yangını tespit ettikten sonra sulamayı başlatır. Sulamayı başlattıktan sonra tampon sistemimiz devreye girer ve etrafta bir sınır hattı oluşturur. Diyelim ki yangın direklerden birine bir şey oldu ve yıktı. Bu direkler yıktığında daha çok enerji açığa çıkaracağı için buradaki yangını harlar. Ama biz buradaki tampon sistemi kurduğumuz için hemen olduğu yerde yangınımız söner. Ve buradaki itfaiyeci veya belediyelerimiz bu yangını söndürme hattını buradaki tampon hattını baz alarak yaparsa yangını daha rahat söndürür. Ağaçlık arazilerin çok olduğu ormanlarda bazı arazi araçları veya su takviyeleri olamıyor. Ya da mesela helikopterle getirdiğimiz yukarıdan su aldığımızda su da ağaçlara ulaşmadan havada buharlaşıyor. Bizim de böyle ağaçlıkların çok olduğu ortamlara direkler kurmak ve bu direklerle etraftaki güvenliği sağlamak.
Sesimizi de duyurmak istiyoruz aslında. Çünkü orman yangınları bizim için ve dünyamız için, Türkiye'miz için de çok kanayan bir yara. Evet, orman arazisi ve endemik türlerin korunması açısından ve özellikle arazözün giremediği yerlerde bizim bu tampon sulama sistemimizin çok etkili olacağını düşünüyoruz. Tamam. Şuradaki sensör devreye girecek, bu çalışacak.